Selam. YouTube vloguma hoş geldiniz hepiniz. Evin ne kadar dağınık olduğunu görüyorsunuz. Bu evi birlikte temizleyeceğiz ve bu vlog TikTok'ta olmayacak. Yani bugün TikTok'ta hiçbir zaman olmayacak. Ama beni TikTok'tan da buradan da takip ettiğinizi izleyerek, yorum yaparak belli ederseniz çok sevinirim. Çünkü benim için buranın tek bir önemi var. İzlendiğimi bilmek. Onun dışında hiçbir önemi yok. Bu evi reel bir şekilde birlikte temizleyeceğiz. Yağlarımı bir doldurayım. Neden diye sormayın. Çünkü diğer terliklerim hiç öyle değil. Bunu yıkamıştım. Altı da temizken evde giyerim. Normalde mantarlar falan bunu da tutmam ama gerçekten artık o kadar yoruluyorum ki bazen bazı şeyler kayıp gidiyor. Bunlar niye geceden kaldı derseniz bu kadar. Çünkü biz dışarı çıktık, gittik dediğim gibi kahve içtik, bir keyif yaptık. Ve uzun saatlerde gelmedik. Şöyle şey yapacağız. Önce şu tezgahımı alacağım ki şu kısmı. Önce pizza hamurumu çekeceğim. Pizza blok yaptım. Yani pizzanın hamuru kısmını hazırladım. Artık bulaşığa girişmem lazım. Şöyle makineye atacaklarımı hazırlayacağım. Çok bardak çıkarıyoruz biz ya. Bu da temiz. Çamaşırlarımı yıkıyorum. Katlayıp düzenlemesi o kadar zor geliyor ki çünkü bizde şöyle bir sorun var. Mustafa'cığım çok üst baş değişir. Sürekli bir şeyler kirli çıkarır. Yani keyfine göre günde 3 tişört değiştiriyor olabilir. Bilemezsin. Yani birini girer, çıkartır, başka bir yere koyar. Sonra yenisini giyer. Siz o şeyin kirli olup olmadığını bile anlayamazsınız.
Ütülenmesi gereken bir şey var ki. Bu oda o kadar dağınık ki anlatamam size gerçekten. Şunu asacağız. Sepetimizin üstüne koyalım. Şuraya tişörtlerini koyalım. Bu benim atletim. Yeni aldığı tişört. Sağ olsun, en azından onu yapmış biraz. Katlamış kocam. Ama şöyle bir şey var biliyor musunuz? Çoğu zaman da bana çok yardım ediyor. Sadece normal hayatta çok dağınık yani. Mesela ben bu düzeni bayağı korurum. Uzun yıllar böyle bir düzen koruyabilirim. Hani düzenli olurum. Geriye evi silip süpürmek, toz almak kalır. Ama Mustafa Bey öyle değil. Şimdi ben her yeri süpürdüm bu arada. Size gösterdiğimden geldim ve giyinme odası, yatak odasına kadar her yeri süpürdüm. Sanırım daha üst gigabaytlı bir telefona ihtiyacım var. Çünkü her anı aldığımda saklama alanım doluyor. O yüzden de parça parça almaya çalışıyorum. Yoksa eğer böyle çok uzun süreli alabilecek bir vlog kameram olsaydı 1 saatlik, 1,5 saatlik bir vlog olabilirdi. Ama böyle de seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi evi baştan aşağı sileceğim. Önce şu kısmı bir alayım. O gün tümden kaldırıp çırptığımız için halıyı falan bugün kaldırmadım. Yani her gün her gün de yoruluyorum. Bunu da şuraya alacağım. Klimayı da buraya koyalım. Lazım oluyor. Çok yoruldum. Yoruluyorum çünkü dinlenme günü aslında. Ama ev dağınıkken dinlenemiyorum ve bu ev 2 gün sonra tekrar dağılacak. Siz nasıl baş ediyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Böyle dinlenme moduna geçiyorum. Birazdan da yemek yapmaya kalkacağım. Düşünüyorum böyle, diyorum ki eve ne katsam? Aklımda birkaç bir şey var. Giyinme odasına siyah bir halı beğendim. Hasır alacağım büyük ihtimalle. Aslında hasır istemiyordum çok ama neden olmasın, sporlaştırabilir diyorum. Buraya siyah bir şey alacağım ve üstüne çiçek alacağım. Perde biz de istiyoruz ama dediğim gibi store tarzı şeyleri sevmiyoruz. Ben jaluzi yaptırmayı düşünüyordum siyah. Ama bu evi yaptırırsak başka bir evde kullanamayabiliriz. Çünkü ölçüleri uymuyor ve ev bizim değil. Bu camlara bir şeyler yaptırmayı düşünüyoruz. Ama onlar da zamanla olacak.